Veliler bu sınav sürecinde çocuklarını nasıl destekleyebilirler?
Yo, velilerin işi çok zor ya, her zaman <laughs> yapacak bir şey yok. Bence bu daha uygun bir sistem. Müzikle ilişkiniz ya da sanatla ilişkiniz, yani İngiltere merkezli bir sınav sistemi.
Merhabalar öğretmenim. Bugün sizlerle M E B röportajı yapmak için buluştuk. Öncelikle ilk sorum olarak M E B sınavı nedir?
M E B sınavı biz kendi kursumuzda, kendi aramızda kısaca M E B ya da M E B sınavı diyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın kısaltması bizim için. M E B sınavı demek de bizim kursumuza gelen öğrencilerin kurs bitirdiklerinde girdikleri sınav. Bütün Türkiye'de Milli Eğitim'e bağlı tüm kurslarda, ehliyet kursu da olabilir, yani sürücü kursu da olabilir, başka bir kurs da olabilir. Kursu bitirdiğinizde girmeniz gereken sınavın adı. Biz de kısaca M E B sınavı diyoruz.
Peki M E B sınavının Cadde Sanat'ın kullandığı olan L C M'den farkı nedir?
Şimdi L C M de London College of Music diye yurt dışı, yani İngiltere merkezli bir sınav sistemi aslında. Her seviyeler var ve seviyeleri geçen, e, tamamlayan öğrenciler bu sınavlara giriyorlar. E, London College of Music orada İngiltere'de bir üniversiteye bağlı bir sınav sistemi. Bu sınavları geçince de bu üniversiteye bağlı bu sistemi, bu sınavı ya da hangi seviyeyse o seviyeyi tamamladığına dair bir belge alıyorlar. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan fark ya da o ikisinin arasındaki farkları ya da benzerlikleri söyleyeyim. Şu an Milli Eğitim'de yazılmış olan piyano programı ya da işte müzik programlarının çoğu e, L C M'nin şu anki müfredatı değil ama bundan bir önceki müfredatıyla e, kabaca birebir gidiyor. Grade bir dediğimiz M E B'de de birinci seviyeye denk geliyor. Piyano programı birinci seviye. İşte London College of Music'teki Grade bire denk geliyor. London College of Music'ten farkı e, M E B'in şu, M E B'de bu seviye birin altında yeni seviyeler şu anda maalesef yok. Ama London College of Music'te Grade birin altında işte Step bir, Step iki, Prep gibi birden fazla seviye oluyor. Neden önemli bu? Çünkü daha küçük yaştaki, yani altı yedi yaşın altındaki çocuklarda biraz daha uygulanabilir bir sistem. Milli Eğitim Bakanlığı'nın programları arasında şu an yok ama bizim de bir çalışmamız var bununla ilgili. Kısa süre içinde inşallah biz de o yaş gruplarına uygun bir programı da eklemek istiyoruz.
Peki bir öğrenci aynı dönem içerisinde hem M E B sınavına hem de L C M sınavına hazırlanabilir mi?
Yani biz hocalarımızdan bunu istiyoruz ama biraz zor bir konu. M E B'de bir takım bazı mesela gam, arpej gibi zorunlu tutulan şeyler var. L C M'de bunlar seçmeli oluyor. Ya çocuk gam arpej çalıyor ya da bir tane etüt var. O etüdü tamamen çalıyor ve gam arpej hiç çalmıyor. Aslında bu daha hobi olarak çalışan öğrenciler için bence bu daha uygun bir sistem, seçmeli olması. Ama Milli Eğitim Bakanlığı programında gamlar, arpejler mutlaka zorunlu oluyor. Dolayısıyla ikisini birlikte çalışmak biraz e, yorucu ama hani yapılamayacak bir şey mi? Hayır, kesinlikle değil. Sadece biraz orada öğrenciye bağlı. Öğrenci biraz sıkılıyorsa bunları sürekli çalışmaktan ve sürekli E, sınav parçaları çalışmak yorucu oluyorsa biraz daha bunu yaymakta fayda var. Yani her sene ikisine birden girmese de olabilir bence. Yani bir sene bir tanesini değerlendirip bir sonraki sene diğerine ya da bir iki sene L C M'den gidip sonra M E B'de tek bir seviyeyi yapabilir. Hani böyle şeyler olabiliyor. Tabii Milli Eğitim Bakanlığı pro-, biraz daha, e, L C M'ye göre biraz daha katı. Yani L C M'de atıyorum ikinci seviyeyi verdiniz. Sonra şak diye sekizi vermek istiyorum dediğinizde sekize direkt girebiliyorsunuz ama Milli Eğitim maalesef şu anda eskiden daha rahattı bu konuda. Şimdi değil. Ee, öyle kolay kolay seviye atlama, sınıf atlama olmuyor. Birden fazla sınıf atlama artık olmuyor. Yani bazı, bazı suistimal vakalarının önüne geçebilmek için bu kuralları getirmişler ama tabii bu da bence bazı öğrenciler için mağduriyet yaratabiliyor. Yani öğrenci çok iyi işte ya da ne bileyim öğrenci burada bir kurs alıyor, birinci seviyeyi tamamlıyor. Belki üç yıl, beş yıl hiç kursa gitmiyor ama özel ders alıyor diyelim. Ve ondan sonra tekrar döndüğünde ben tekrar seviye tamamlamak istiyorum dediğinde Milli Eğitim diyor ki mecbur ikiye gireceksin. Bu biraz hani bence, e, adaletsiz oluyor. Çocuk belki çalışmış dışarıdan hazırlanmış, direkt sekizde bitirebilir ama bitiremiyor. Burada şöyle bir şey var. Burada suistimal vakası ne var diyecek olursak da kurslar maalesef bu konuyu suistimal edip işte seviyesi yeterli olmayan öğrencileri sınıf atlatıp, e, yani bir anda seviye tamamlatmışlar gibi bir şey duydum ben. Muhtemelen bu tarz şeyleri engellemek için bu sistemsel böyle, e, kurallar getirmişler ama dediğim gibi nadiren de olsa istisnai öğrenciler de mağduriyet de yaratabiliyor. Bunu artık her bireysel vakada, e, belki bir dışarıdan bir nasıl sınav yapılıyor, o sınav gibi belki bir denetmen gelip bunu böyle kontrol etse, öğrenciyi bir sınava alıp değerlendirme yapsa, video ile bile olabilir. Çünkü L C M artık mesela video çekip gönderiyoruz yurt dışına. Belki o bile Milli Eğitim Bakanlığı'nda adapte olabilirse aslında güzel olur diye düşünüyorum. Yani, e, özetle hem farkları var, hem benzerlikleri var, hem de, e, bir yıl içinde ikisine birden en azından grade üçe dörde kadar yapılabilir diyorum. Grade üçten dörtten sonra biraz zorlayıcı olur. Aynı anda hazırlanmamakta fayda var.
M E B sınavına kimler katılabilir şöyle değiştirelim. Kimlere önerirsiniz?
Ya bu sonuçta bir sürücü kursu değil. Bir ehliyet alıp araba kullanmayacaksınız. Bu sınavı geçtiğiniz zaman sizin artınız şu olacak. Çeşitli kurslarda ya da okullarda saat ücretli, e, uzman ya da usta öğretici olarak eğitim verebileceksiniz. Bu size katkısı bu konuda büyük. Dolayısıyla benim bir yan mesleğim olsun ya da elimde bir altın bilezik olsun var ya bizim Türkiye'de meşhur. Öyle bir şey istiyorsanız ideal bir şey. Yani o bunu isteyen, düşünen herkesin yapabileceği bir ve bu konuda çalışması gerektiğini düşünüyorum. Ama böyle bir iddianız, hayaliniz yoksa, hani keyif için yapıyorsanız çok böyle Milli Eğitim Bakanlığı'nın sınavını Bence bir önemi o bakımdan yok. Yani kendiniz için yaptığınız bir hobiyi belgelemekle belgelememek arasında karar çok böyle şahsi bir karar. Mesela piyasada çok iyi müzisyenler biliyorum ben ama mesela okuldan mezun bile değil. Ee, mesela çok ünlü, dünyaca ünlü bestecilerden bazıları klasik müzik alanında konservatuarlı değil. Yani bu sizin sanat alanında ne kadar başarılı olduğunuzun belgesi pek olacak bir şey değil. Ee, ama ben o belgeyle eğitmenlik yapacağım diyorsanız o belgeyi almak zorundasınız. Alın, mutlaka başvurun. Dolayısıyla biraz kariyer hedefi, hayattan ne bekliyorsunuz? Ee, müzikle ilişkiniz ya da sanatla ilişkiniz ne düzeyde? Bununla ilgili bir sonrasında bunu profesyonel hayatınıza katmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bütün bunları değerlendirip bireysel olarak sizin karar verebileceğiniz bir konu. E, teknik resmi olarak da tabii öğrencileri bildirmemiz gerekiyor bizim. Biz bildiriyoruz her türlü ama sınavı sorduğunuz için söylüyorum. Biz öğrenci bildirsek de sonunda sınava girip girmeme kararı biraz öğrenciye bağlı. Sadece şu önemli. Bir, birinci seviyeden sınav, e, sizi bildirdik. Sene bitti. Sınava girmediğiniz zaman e, ikinci seviyeye geçemiyorsunuz ve hep o seviyede takılıp kalmış oluyorsunuz. Bunu bilmek önemli, o kadar.
Sınav hangi branşlarda yapılıyor hocam?
Bu Talim Terbiye Kurulu onaylı programların olduğu bir liste var Milli Eğitim'e bağlı. Bu kurslar bu listelerden, e, bu listeden kurs programlarını seçip kendi bünyesine alıp ders veriyorlar ve böylelikle ki hangi kurs hangi programa alabiliyorsa onun sınavını yapabiliyor. Bizim kursumuzda işte piyano, bateri, keman, gitar, onun dışında bale, resim gibi alanların hepsinde bizim sınavımız açılıyor. Bazı programlar sınavsız oluyor. Mesela resim alanında bir sınav yok. O, yani o programın kimin nasıl yazdığıyla alakalı. Program yazılmış, o şekilde onaylanmış. Genelde çoğu resim dışında bizim okulumuzda hepsinde sınav var sonrasında. Ee, dolayısıyla bizdekiler bunlar. Ama mesela atıyorum güzellik merkezleri var mesela. Güzellik merkezleri, eğitim merkezleri. Orada da estetisyenlikle ilgili mesela sınav yapıyorlar. Yani çok kapsamlı bir sürü programın olduğu bir liste bu. Buradan ilgili kurs, ilgili branşı alıp onun sınavını yapmaya hak kazanıyor.
M E B sınava giren daha önceki öğrencilerinizin deneyimi hakkında sınav sonucunda alınan sertifika öğrenciler için ne anlam ifade ediyor?
Ya aslında onu kısaca demin bahsettim. Yani hani öğrenci ne, ne anlam ifade ediyor? E bununla ilgili şöyle bir çalışma var. Bir de onu araya sokuşturayım hemen. Üniversite sınavlarında bu kurslardan alınan bu belgelerin de artık hani bir etkisinin olacağıyla ilgili böyle bir üç beş yıldır bir söylenti var ama daha ben gerçekleştiğini görmedim. Böyle bir dedikodu var. Onu bir kenara bırakırsak ne işe yarıyor onu da söyledim. Yani belli bir saatin üstündeki kursu bitirdiğiniz zaman, atıyorum yüz altmış saat piyano kursuna kayıtlıysanız ve bitirip sınavını geçtiyseniz minimum eğitmenlik yapabiliyorsunuz. Böyle bir önemi var. Onun dışında da bazı öğrenciler seviyor. Yani sınav Ve belgeleme konusunda bazı öğrenciler yani bir şey elde etmek için de değil, yani o onu motive ediyor. Onlar da o motivasyon için o sınavlara girip ee, kazanıp kendilerini daha iyi hissedip bir sonraki seneye hazırlanabiliyorlar. Ya hani e, iş anlamında ya da işte motivasyon anlamında olumlu diye yorumlayabilirim.
Veliler bu sınav sürecinde çocuklarını nasıl destekleyebilirler?
Yo, velilerin işi çok zor ya, her zaman <laughs> yapacak bir şey yok. Ee, yani ben hayatta her sınavın şu şekilde yönetilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu hayatınızda evet çok şey belirleyecek. Mesela üniversite sınavı atıyorum. Çok şey belirleyecek ama birçok şey de belirlemeyecek. Belki büyük bir kısmını belirlemeyecek. Yani sizin orada Boğaziçi'ne gidiyor olmanızla ne bileyim başka X bir e, yani kötü diye tabir edeceğiniz bir üniversiteye gidiyor olmanızın arasındaki e, etki hayatınızdaki başarıyla ne kadar etkili, bu çok tartışmalı konular bunlar. Ben çok inanmam. E, ışığın öğrencide olduğunu düşünürüm. Yani e, bir, bir, bir öğrencide bir bir ışık, bir yapabileceği bir şey varsa bu ne olursa olsun, işte piyano olabilir, işte matematik olabilir, neyse o öğrenciyi onun, onu sadece parlatmak kalıyor. İşte bizim gibi kurslar, işte ne bileyim eğitmenler, bunun, bunları parlatması gerekiyor. Başka bir şey yok. Dolayısıyla veliler de bu bizim parlatma sürecimize destek olacaklar sadece. Yapabilecekleri tek şey bu. Burada da çocuğa ekstra işte stres yüklemeyecek. Bu demin söylediğim şey, ilk söylediğim şey. Yani piyano sınavına gireceksin belki, okey. Ama bu senin hayatında bir belirleyici bir şey olmayacak. Ya da bundan başarısız olmak senin piyanoda başarısız olduğun ya da balede başarısız olduğun anlamına gelmiyor. E, bu sadece resmi olarak bir şeyi tam yapamadığını, geçemediğini gösteriyor. Ya da bir sonraki seviyeye gitmediğini gösteriyor. Yani bunun sanatla hiçbir alakası yok yani. Bir sürü zaten tarihsel de örnek var. Okuldan atılan insanlar ondan sonra üniversitede profesör oluyor adam. Yani üniversiteden çağırıyorlar gel çalış diye. Yani dolayısıyla bunların hiçbirinin bir etkisi olmadığı için veli bunun farkında olarak çocuğa yaklaşmalı. Böyle bu yarış atı muhabbeti hoşuma gitmiyor benim velilerin yaptığı. Ee, bazı veliler de öyle. Yani ona da yapacak bir şeyim yok, söyleyecek bir şeyim yok. Çocuk öyle motive oluyorsa ona da diyecek pek bir şeyim yok açıkçası. Ama genel olarak e, pozitif destek olmalarını ve de başarısızlığı da birlikte göğüslemelerini başarı kadar ve sırf başarıya odaklı çalıştırmamalarını o, o şekilde motive etmemeleri gerektiğini düşünüyorum ama bir, bir de bir not düşeyim. Burada gördüğüm velilerin yüzde sekseni doksanı zaten genel olarak yani çocuğum mutlu olsun, sevdiği şeyi yapsın. Genelde hani yüzde seksen doksan bu şekilde yaklaşıyor. Bu da doğru. Sadece bunun da suyunu çıkartmayalım. Diyeceksiniz ki hem o hem o hangisini yapacak bu adamlar. Onun da suyunu çıkartmaktan kastım şu, hani orada da ısrarcı olmak lazım. Özellikle küçük yaşlarda bir şeye başlattınız. Başladıktan bir iki ay, üç ay sonra artık hani bırakma noktasına gelmemesi gerekiyor. Orada artık veli desteği lazım devam etmesi için. Ee, Dolayısıyla yani her türlü işleri biraz zor. Arayı tutturmaları gerekiyor. Bununla ilgili de buradan yine destek alabilirler istedikleri zaman.
Ee, benim sorularım bu kadar. Sizin eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Bu az önce söylediğim, e, bizden de destek alabilirler dediğim kısım sadece e, eğitim anlamında değil. Biz eğitimin işte bu e, psikolojik noktasına da önem verip bu noktayı da kuvvetlendirmek istiyoruz. Çünkü bu biraz da ruhsal bir durum ya, yani yaptığınız her şey için geçerli. Başka bir, yani okulda da motivasyon önemli. Her şeyde motivasyon önemli. Bu motivasyonu sağlam tutmak istiyoruz. Ee, severek yapılan bir şeyin işte ödeve, işe dönüşmemesi için, hala sevilerek yapılabilmesi için bir takım şeyler lazım. Destek lazım. Bu destek de velilerde yetmediği durumda işte demin söylediğim gibi buradan destek alabilirler dediğim e, konu şu. Burada bu sene e, Madalyon Psikiyatri Danışma Merkezi e, gibi bir e, kurumla çalışıyoruz. Bu kurum zaten hani bu bölgede bilinen bir kurum. Dolayısıyla buradan gelen uzman arkadaşlarımız da öğrencilerin e, hem hocaların yönlendirmesi hem velilerin yönlendirmesiyle işte çalışma ile ilgili sorun yaşayanlara destek olunması konusunda yardımcı oluyorlar. E, sınav stresinin azaltılması konusunda yardımcı oluyorlar. Özellikle müzikle ilgili. Bir de çok önemli bir konu var. Heyecanlanma meselesi. Bu çok normal bir bu arada bir e, davranış. Yani sahneye çıkan ya da sınav olan herkes müzik ya da işte bu tip sanatsal eserler icrası sırasında heyecanlanıyorlar. Bununla ilgili destek oluyorlar. Bunun daha azaltılması konusunda, çünkü bazıları bu heyecanla yenik düşebiliyor. E, sahne korkusu yine e, bununla ilgili destek oluyorlar. Dolayısıyla öğrencinin hem bir sene içindeki çalışmasına hem de sene içinde karşılaşacağı, burada yaşayacağı tüm farklı durumlar için destek oluyorlar. Bununla ilgili geçen senelerde seminer de yaptık. Belki bu sene de tekrar düşünüyoruz. Ee, bu seminerlerin dışında da bireysel olarak e, danışmak isterseniz mutlaka öğrenci işleriyle görüşüp e, bununla ilgili destek alabilirsiniz. Ben faydasını görüyorum.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.
Bir sonraki röportajımızda daha eğlenceli konular olursa sevinirim.